Ticaret Odası'nın e, dünyanın yüz on yedi ülkesinde olduğu gibi Türkiye'deki de temsilciliğini yürüttüğümüz AmCham sıfatıyla geçiyor.
Ha, yani Amerikan Amerika'daki odaların Türkiye temsilcisiniz aynı zamanda.
Evet, evet.
Çok güzel. O zaman çok güçlü bir kuruluş.
Evet.
Zaten zaman zaman anlatıyorsunuz. Tabii biz o zaman e, direkt şu Türkiye-Amerika ilişkileriyle bir başlayalım. Sonra işin ekonomi tarafını, ticaret tarafını, yatırımlar tarafını konuşacağız. Yine son günlerde e, özellikle savunmayla ilgili konularda S dört yüz, F otuz beş konusunda e, bir takım açıklamalar var.
Evet.
Ama şunu umuyoruz, geçen seneki kadar gerilim olmaz diyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok, yok. Şimdi geçen sene gelirim e, farklı bir boyuttaydı.
Evet.
Fakat gerilim olmasına rağmen biz Amerika ile Türkiye arasında iş dünyasının ticaretinde, seyahatinde engel teşkil edecek vize krizi dışında bir engel olmadı.
Doğru, doğru.
Ticaret devam etti. Biliyorsunuz işte <clears throat> tabii tabii.
Belki daha artacaktı da artmadı ama sonuçta e, ciddi bir gerileme de olmadı.
Ee, ve biliyorsunuz ki e, yapılan ticarette e, şu an her gün gün ve gün yeni vergiler çıkıyor. Yeni yaptırımlar uygulanmaya başlanıyor. Bu da tabii politikanın etkisiyle oluyor.
Doğru.
Tabii biz de iş dünyası olarak bunları nasıl aşarız? Ticaretimizi nasıl arttırırız? Bununla ilgili referans merkezi nasıl oluruz? Bunun peşindeyiz. Bildiğiniz gibi Türkiye ile Amerika arasındaki ticari hacim, Amerika'nın ticari hacmine baktığınız zaman binde beşlerdeyiz.
Çok küçük. Doğru.
Bizim e, Vietnam'a örnek alırsanız Vietnam'ın yaklaşık kırk dokuz milyar e, dolarlık bir ticareti var Amerika ile. Bizim sadece yirmi milyar dolar civarında. İşte e, bunu nasıl arttırırız? Bununla ilgili neler yaparız? Bunları
Şimdi tam da oradan bakmak lazım. Çünkü biz hani her ne kadar bir takım sorunlar olsa da müttefikiz. Askeri anlamda, savunma anlamında e, stratejik işbirliğimiz var. Ama bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın da sık sık söylediği gibi bu bir türlü ekonomide stratejik işbirliğine dönüşemiyor. E, nasıl dönüşür? Sizler e, iki tarafın iş adamlarını temsil eden bir e, kurumun başındasınız.
işte sivil toplum örgütleri, sivil toplum örgütlerinin birlik beraberliğin çok e, önemli olduğu ortaya çıkıyor burada.
Ne düşünüyorlar? Ne, neler yapılabilir? Doğru.
Sadece savunma sanayindeki yapılan lobilerin ve ticaretin belli bir yere kadar gelip daha sonra tıkanma aşamasına da geldiği gözetleniyor. Şimdi bakarsanız bizim yapmamız gereken her türlü ticaretimizi arttırmak Amerika'ya.
Evet.
Ee, hem istihdam yönünden hem rakamsal olarak hep, hem de katma değeri yüksek rakamlar yönünden. E burada sadece e, oradan üç beş işte e, silah veya mühimmat veya uçak almakla bitmiyor ticaret.
Doğru.
Bizim gerçekten oradaki fiili ekonomiye, fiili tüketiciye yönelik ticaretimizi arttırmamız lazım. Bunun en büyük örneği Çin, Vietnam, e, Hindistan, Pakistan, bunlar çok güzel bir şekilde Amerika'daki pastanın iyi paylarını aldılar. Biz neredeyiz?
Peki nasıl yapacağız bunu?
İşte biz bunu yapmamız için orada dört beş tane kanal var. Birincisi hızla önüne kimsenin e, alamadığı bir Amazon ticareti var orada. Biz evet. oraya girmemiz lazım.
Burada Amazon'da bir e, yatırım yaptı değil mi?
İşte Amazon Türkiye'de Türk e, tüketicilerine yönelik bir satış platformu oluşturdu.
Açtı yani. Doğru.
Bizim amacımız en büyük tüketimler de Amerika.
Amerika'da ürünlerimizi orada depolayıp veya buradan direkt paketleyip Amerika'daki Amazon'da oradaki e, satışlarımızı arttırıp belli bir yere Türk ürünlerinin var son tüketiciye ulaşmasını sağlamamız lazım. Bu neye getirecek?
Evet, önemli bir kapı.
E, oradaki katma değeri yüksek pastadan payımızı almış olacağız. Çünkü bir dolarlık, üç dolarlık maliyeti olan bir ürün orada Amazon'da sattığın zaman on dolara, yirmi dolara, kırk dolara, elli dolara alıcı buluyor.
Doğru.
Bu da müthiş bir kar payı çıkartıyor ortaya ve firmaların hızlı büyümesini sağlıyor.
Peki alı, alımlara başladı mı Amazon? Türkiye'den siz mesela sizin gibi iş adamlarımız ürün verebiliyor mu?
Amazon'da siz kendiniz tabii kendiniz sisteme entegre oluyorsunuz. Orada sayfanızı oluşturuyorsunuz veya sayfası oluşmuş firmalarla anlaşma yapıyorsunuz. Ürününüzü koyuyorsunuz oraya. Orada e, ürünlerin tanıtımlarıyla, reklamlarıyla, artı kullanıcıların yorumlarıyla ürünlerinizin orada e, piyasada yer alıp tüketimini arttırmayı e, sağlıyorsunuz. Bu birinci önemli. İkinci, orada One Dollar Shop'lar gibi, süpermarketler gibi E, toptan kanalları var. Bu kanallara ulaşıp onların sistemlerine entegre olup onların da Türkiye ayağında mal arayışları var. Hmm. Şimdi nasıl?
Onlar perakendeciyle aradaki e, ticaret.
Tabii şimdi mesela Walmart gibi bir grup var orada. Evet. E, o gruba e, mal satan Çinli, uzak doğulu firmalar e, vergilerin artmasından sebep e, o firmalar Türkiye ayağında da mal arayışını arttırmaya başladı. Hmm. Hatta bizim doların biraz yüksek olması Türkiye'de avantaj sağladı ve onlarla fiyat konusunda rekabet aşamasını rahatlıkla geldik.
Avantaj sağlıyor.
Tekstilde bugün hem zaman yönünden rekabete hızlı öne geçtik hem de e, fiyat bakımından aynı işçilik maliyetleriyle, aynı sistem maliyetiyle Amerika'ya rahatlıkla mal verebilir hale geldik. Evet. Bugün Denizli ticareti, e, Malatya'daki halı ticareti, e, İstanbul'daki tekstil atölyeleri, bunlar her gün şeyleri artıyor, rakamları artıyor.
Antep'teki.
Ama tabii bunu daha böyle hani e, küçük bir e, çakıl taşı değil de büyük bir e, kütük halinde, büyük bir kaya olarak orada bulunursak, birlik beraberlik içinde olursak ve bir takım hizmetleri hani Anadolu'nun imece usulüyle ortak alırsak, mesela bir avukatlık hizmetini, bir danışmanlık hizmetini daha ucuza mal edersek bir takım şeyleri, maliyeti düşürürsek,
Doğru. Biz maliyeti düşürürsek aslında Amerikan pazarı için öteden beri söylenir, bilinir. Dünyanın en büyük pazarı, değil mi? Peki e, yani o kadar çok tüketim var ki herkes oraya mal satmaya, pay kapmaya çalışıyor.
dünya ekonomisinin üçte biri Amerika'da dönüyor. Amerika kıtasında dönüyor.
E, son dönemde de Sayın Trump'ın bir politikası var. Orada üretimi teşvik etmeye çalışıyor.
Evet.
O konuda e, ne yapılabilir? Mesela bu, yani artık uzaklık önemli değil ama her ülke, Amerika çok büyük bir pazar, bir kıta daha var altında, Kanada var. Orada bizim üretim yatırımı yapmamız doğru mudur, mümkün müdür, nasıl olabilir?
Doğrudur ama birlik beraberlik içinde olmalı.
Evet.
Çünkü e, tek başınıza gittiğiniz zaman tabii.
Proje, proje geliştirdiniz siz bununla ilgili. Belki onu da anlatmak lazım.
Şimdi biz bununla ilgili bizim e, Türk-Amerikan e, İş Adamları Derneği olarak bir referans merkezi oluşturduk ve projenin ismini İZUS koyduk, e, koyduk ve bununla ilgili Amerika'da Türk Organize Sanayi Bölgesi kurmayı planlıyoruz.
Evet. Nerede? Hangi eyalet?
E, şimdi North Carolina'dan e, Miami ve Texas e, çemberinde denize yakın, lojistik bakımından Türkiye tarafında da olmasını düşünerek hı hı. E, Bir bölge seçtik. Biz oradaki eyaletlerle, çünkü biliyorsunuz Amerika elli eyaletten oluşuyor ve her eyaletin farklı avantajları var.
Evet, farklı kanunları var, kuralları var.
Eyaletlerle pazarlıklar yapıyoruz. En doğru vergisel avantajı, en doğru arsayı, işte e, yatırım olanaklarını verecek olan eyaletle pazarlık yapıyoruz bununla ilgili. Fakat bu arada da biz bu sene sonuna kadar e, çeşitli illerimizde, büyük sanayicilerimizle sürekli toplantılar yapıyoruz Türkiye'de.
Türkiye'de, yani Türkiye'de dolaşıyorsunuz, bu projeyi anlatıyorsunuz.
İşte, işte Antep'te, Malatya'da, İkitelli'de, e, işte Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde bütün buralarda toplantılar yapıyoruz. Birçok ilimize de tekrar gideceğiz. İşte Denizli'ye gideceğiz, Bursa'ya gideceğiz, işte e, Doğu'da birçok illerimize gideceğiz. Bunları toparlayıp Türk e, sanayicisinin orada pazarda nasıl gidebilir ve onların fizibiliteleri ve ön talepleriyle Amerika'ya masada masaya daha kuvvetli oluş, oturacağız. Çünkü orada bizim iddiamız şu: biz Amerika'ya geldiğimiz zaman bu kadar sanayiciyle bir organize sanayi bölgesi planlıyoruz. Bununla ilgili bize istihdam yaratılacak.